House Tekne ve Doğa Sporları Fuarımıza hoş geldiniz. Fuarımızı destek veren ana sponsorumuz Şantigo Karavan'a ve tüm markalara katılımlarından dolayı teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak üzere ana sponsorumuz Şantigo firma yetkilisi Hakan Şenses Bey'i sahneye davet ediyorum.
Değerli katılımcılar, kıymetli misafirler, Şantigo adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 2020 yılından itibaren Berkan Ülker ve Tarık Irmak önderliğinde karavan üretimi ve kiralama olarak sektörde global ve sevilen bir marka olarak yerimizi almaktayız. Burada olmaktan son derece memnunuz. Başta İdeal Fuar adına Recep Bey'e ve emeği geçen herkese teşekkür eder, herkes için hayırlı bir fuar olmasını dilerim. Teşekkürler.
Konuşmalarından dolayı Hakan Şenses Bey'e teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere İdeal Fuar Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Recep Karakaya'yı sahneye davet ediyorum.
Değerli katılımcılar, kıymetli misafirler, 2. Bodrum Kamp, Karavan, Tiny House, Tekne ve Doğa Sporları Fuarımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İdeal Fuar olarak Bodrum'da yine ilklere imza atmaya devam ediyoruz. Özellikle deprem ve pandemi sürecinin etkisiyle tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de doğaya dönüş trendinin öne çıktığı bir dönemde kamp, karavan, tiny house, tekne ve doğa sporlarına yönelik ilginin katlanarak arttığına şahit oluyoruz. Biz İdeal Fuar olarak nasıl farklı sektörlerde alıcı ve satıcıyı bir araya getiriyorsak, bu organizasyonda da yine siz değerli katılımcılarımızı ve ziyaretçilerimizi bir araya getirme, iş fırsatı yaratma amacındayız. Bodrum'da artık bu anlamda birçok şehir gibi bir fuar merkezi haline gelmiştir. Bunun oluşmasında da şüphesiz İdeal Fuar'ın ciddi emeği ve katkısı oldukça fazladır. Bunu da buradan belirtmiş olalım.
Ve bunun devamında da 20-23 Temmuz 2023 tarihleri arasında Bodrum Kuyumculuk, Mücevherat ve Pırlanta Fuarı gerçekleşecektir. Bu fuarın oluşmasında bizlere yer tahsisi sağlayan Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras'a ve Bodrum Belediyesi Kültür AŞ Genel Müdürü Sayın Zeynep Göztepe Hanım'a, ana sponsorumuz Şantigo Karavan'a ve bütün katılımcılarımıza teşekkür ediyorum. Herkese iyi ve verimli bir fuar geçirmenizi diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Konuşmalarından dolayı Recep Karakaya'ya teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere sektörün duayen ismi Sayın Nezih Genç Bey'i sahneye davet ediyorum.
Çok heyecanlandım, unuttum söyleyeceklerimi. Tabii ki şaka. Biliyorsunuz bunu bir çıkartmam lazım. Yoksa konsantre olamam. Bir saatten aşağı konuşmam. O yüzden şey yapın. Telefonları saatlerinizi ayarlayın. Öncelikle ben de bir Muğla'da yaşayan Muğla'lı olarak bu güzel fuarı ikincisini düzenliyoruz. Geçen sene de buradaydık. Bizlere kazandıran sevgili Recep Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bu çok önemliydi çünkü İzmir'de, Denizli'de vardı. Bodrum'da niye olmasın? Çünkü ülkemizin en güzel coğrafyası değil mi burası? Tam köşe başı, bir tarafımız Ege, bir tarafımız Akdeniz. Coğrafya olarak da birçok yerimizde işte kamp, karavan, doğa sporlarını yapabileceğimiz denizimiz var, her şeyimiz var. Bizim de buradaki halkımızın da bu ekipmanlarla tanışması gerekiyordu. O yüzden bence çok değerli. Bizler de bütün işimizi gücümüzü bırakıp bu fuara destek vermek için buraya geldik. Buraya sizler de hoş geldiniz. Dolayısıyla. Efendim, şimdi kamp karavan deyince birçok algıda şöyle bir şey yanılıyoruz. İşte ucuz tatil, karavancılık, şu bu falan filan ama çok yakın zamanda çok büyük bir deprem geçirdik biliyorsunuz. 99 yılındaki depremde tanıştım ben de karavanda. Sakaryalıyım, Adapazarı'nda yaşıyordum. En iyi lojistik desteği sağlayacak olan bu ekipmanı aileme kazandırdım. Çünkü Ağustos'taki depremden sonra biliyordum ki çok kısa bir süre sonra kış gelecekti ve benim insan evladının yaşayabilmesi için üç temel kural, barınma, ısınma ve yeme ihtiyacını karşılayabilecek yegane ekipmanın karavan olduğu bilincesinde ben de karavan sahibi oldum.
Şimdi tabii biz böyle çok karavancılığı sevdirmeye çalışırken doğal afetlerden ya da yaşayacağımız kötü şeylerden bahsetmek yerine, çünkü orası biraz can sıkıcı herhalde, bunu anlatmadık ama hep insanları karavanları sevdirmeye çalışıyoruz. Sevgili Erkin Yeşil de burada, biraz sonra benden sonra konuşacak o da. Ama baktık ki o büyük depremde bir anda dışarıda kaldı insanlar. Bir anda da barınmaya ihtiyacı vardı, ısınmaya ihtiyacı vardı çünkü kış günüydü. O yüzden aslında istediğimiz mevzu şu: her ailenin garajında, önünde, arkasında bir karavan olsun. Bunun için marka, model, onun lükslüğü, içindeki donanımlardan bahsetmiyoruz. Bir karavan en azından hani bizim örf adetimizde vardır ya, başımızı sokacak bir yerimiz olsun deriz ya, işte o bu karavan. Evet, gezdiriyor mu? Gezdiriyor. Tatil yaptırıyor mu? Yaptırıyor mu? Ama en büyük, en önemli şeyi başımızı sokacak bir alanımız var. Biraz uzattım, teşekkür ederim. Herkese hayırlı, keyifli fuarlar diyorum. Görüşmek, buluşmak üzere. Tekrar.
Konuşmalarından dolayı Nezih Bey'e teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere dünya turu öncesi fuarımıza katılan Sayın Erkin Yeşilbey'i sahneye davet ediyorum.
Merhabalar, Erkin ben. Herhalde bir 10-12 gün sonra uzun bir yolculuğa çıkacağım. Kendi tasarladığım bir Jimny'den campervan yaptım. Bir onun heyecanı var aynı zamanda. Kafamda da hep o var. Ama bir yol hazırlıkları içinde de bu fuara katılmak istedim. Çünkü bölgesel fuarları çok önemsiyorum. Ben de Dalaman'da yaşıyorum. Bölgeyi çok iyi biliyorum. Çok kamp yapıyorum, yürüyorum. Ya ben de özellikle rota konusunda deneyimlerimi paylaşmak istiyorum arkadaşlarla. Nezih abi gibi arkadaşlardan da karavan konusunda çok şey öğrendim. Bunları YouTube kanalımda paylaşıyorum, Deneme Tahtası kanalımda. Birazdan da dolaşacağım, yine çekimler yapacağım. Bu araba sektöre ne kadar faydam dokunursa o kadar mutlu olurum. Teşekkürler.
Konuşmalarından dolayı Erkin Bey'e teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Sempati Tiny House Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selim Kısaoğlu'yu sahneye davet ediyorum.
Değerli katılımcılar, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Biz yaklaşık 2021 yılında Recep Bey'le bir çay kahve tanışması yaptık. O gün kendisinden aldığım elektrikle o gün bugündür tüm yapmış olduğu fuarlara katılıyoruz. Bodrum'da fuarcılık çok önemli. Bizim metrekarelerimiz daha genişlemeli.
Fuarla ilgili farklı alanlarda fuarlar yapmamız lazım. Biz Sempati Mobilya ailesi olarak da yıllar öncesi, yani 10 yıl 12 yıl öncesi başladığımız fuarları gezmeye, atıyorum Almanya, Köln, Uzak Doğu fuarları, bunlar bizim kalitemize ve vizyonumuza çok şey kattı. Fuarcılık deyince biz çok heyecanlanıyoruz. Fuardan bir gün öncesi sanki bayramdaki sevinç gibi heyecanlı bir şekilde standlarımızı hazırlıyoruz ve misafirlerimizi bekliyoruz. O nedenle fuarları çok seviyoruz. İdeal fuarcılığı çok seviyoruz. Lütfen fuar sayımız artsın, metrekaremiz artsın. Bodrum'a değer katalım. Tüm arkadaşlara hayırlı işler, bol müşteriler diliyorum.
Konuşmalarından dolayı Selim Bey'e teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Lotus Tiny House Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Bayram Tavşancı Bey'i sahneye davet ediyorum.
Bodrum bölgesinde ilk fuarımız katılışımız. Katılıp katılmamakla işin açıkçası biraz kararsız kalmıştık. Ama Recep Beylerin ısrarı üzerine katıldık. Şimdi katılımcı firmaların kalitesine görünce iyi ki katılmışız diyoruz. İnşallah bütün katılımcı firmalar açısından hayırlı uğurlu bir fuar geçirmesini temenni ediyorum. Misafirlerimize de inşallah keyifli bir fuar diliyorum. Teşekkür ederim.
Konuşmalarından dolayı Bayram Bey'e teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Tuzla Tiny House Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Emre Ağaoğlu Bey'i sahneye davet ediyorum.
Bayanlar, baylar, hepiniz hoş geldiniz. Bu yıl İdeal Fuar'ın düzenlemiş olduğu Bodrum, Kamp, Karavan, Tiny House, Tekne ve Doğa Sporları Fuarı'na hepiniz hoş geldiniz. Katılımcı firmalara hayırlı ve bol kazançlı satışlar temenni ediyorum. Ayrıca ziyaretçilerimize, ziyaretçi dostlarımıza eğlenceli anlar temennisinde bulunuyorum. Tiny House Tuzla firması olarak ismimizden de anlaşılacağı gibi İstanbul Anadolu yakasında Tuzla bölgesinde kişiye özel imalatlarda bulunuyoruz. Tiny House ve karavan olarak. Bu fuara da iki adet farklı aracımızla, birisi Tiny House, birisi karavan olmak üzere iki farklı aracımızla geldik. Bu iki araçtan özellikle çocuklu aileler için tasarlamış olduğumuz 3 odalı, 3 odası bulunan Tiny House'umuzu yerinde ziyaret etmenizi sizlere bir fırsat olarak ve de bir temenni olarak bildirmek isterim. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Herkese eğlenceli anlar temenni ediyorum.
Konuşmalarından dolayı Emre Bey'e teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Güvenler Tiny House Yönetim Kurulu Başkanı Aleyna Ekin Hanımefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Herkese merhabalar. Tüm ziyaretçilerimize ve katılımcı arkadaşlarımıza iyi fuarlar diliyorum öncelikle. Bizlere burada bulunma fırsatı veren ve bizleri burada buluşturan İdeal Fuarcılık ailesine öncelikle teşekkürlerimi sunuyorum. Desteklerinden, ayrıca desteklerinden ötürü Recep Bey ve Özlem Hanım'a da teşekkürü borç bilirim. Ben Aleyna Ekin, 23 yaşında bir genç girişimci olarak Tiny House ve modüler çelik yapılar sektörüyle İzmir'den gelerek aranıza katılım sağladım. Güveniller Tiny House World'u kurmadan önce konteyner ve prefabrik yapılar sektöründe çalışma fırsatı bulduğum için acaba yapabilir miyim diye bir çekincem hiçbir zaman olmadı. Yaklaşık 1,5-2 aylık bir süreçte oldukça iyi bir başarı da elde ettiğimizi düşünüyorum. Ben ve ekibim olarak C12 standında siz değerli ziyaretçileri ve katılımcı arkadaşlarımızı ağırlamaktan ve tanışmaktan mutluluk duyarız. Geldiğiniz için hepinize teşekkürler, iyi fuarlar diliyorum.
Konuşmalarından dolayı Aleyna Hanım'a teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Mobile House yetkilisi Rahmi Çalış Bey'i sahneye davet ediyorum.
İkincisi düzenlenen Kamp Karavan Tiny House Fuarı'na tüm misafirlerimiz ve katılımcılarımız hepiniz hoş geldiniz. Hepimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Mobile House firması olarak biz 1999 yılından beri modüler çelik işinde uğraşıyoruz, sektördeyiz. Son 6 yıldır sektörün öncülerinden olarak biz de Tiny House işi yapıyoruz. Yurt içinde yaklaşık 8 tane bayimiz var. Yurt dışında da 7 tane çözüm ortağımız var. Yılda yaklaşık 4000 tane Tiny House yapabilecek kapasiteye sahibiz. Şu anda tabii yaşadığımız Şubat ayındaki deprem nedeniyle gerçekten istemesek de çok yoğun bir dönem yaşıyoruz. Ama malum Türkiye deprem bölgesi, bunu da kabullenmek zorundayız. Biraz da buna göre hareket etmeliyiz. Bu konuda üzerimize düşen tüm sorumluluğun farkındayız. Buna göre hareket ediyoruz. Tüm sektör arkadaşlarımızla birlikte olmaktan, çalışmaktan da son derece mutluyuz. Fuarı düzenleyen değerli arkadaşımız, meslektaşımız, CEO'muz Sayın Recep Bey'e çok teşekkür ediyorum çalışma arkadaşlarıyla birlikte. Fuarın hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Konuşmalarından dolayı Rahmi Bey'e teşekkür ediyorum. Şimdi ise bütün katılımcı firmalarımızı kurdelemizi kesmek üzere sahne önüne davet ediyorum.
Şey alalım.
Sizi şöyle alabilir miyim?
Sen mi geleceksin buraya?
Yok. Hanımefendi de kaysın, beraber oturalım.
Tamam. Geç.
Tamam.
Erdem abi.
Buraya da bakalım.
Evet, iyi.
Hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançlar olsun.
Recep Bey, neler söylemek istersiniz?
Hoş geldiniz.
Öncelikle sizden başlayalım.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Nasıl gidiyor fuarımız?
İyi gidiyor, gayet iyi gidiyor. Ziyaretçileri bol olan bir fuar oldu. Geçen hafta inşaat fuarı yapmıştık. Biraz ağır geçmişti ama karavan fuarında ciddi bir talep olduğunu görüyoruz.
Evet.
Güzel ziyaretlerin olduğunu görüyoruz. Bu da bizi bir hayli memnun hale getirmiş durumda. Umarım 4 gün boyunca güzel etkinlikleriyle, güzel ziyaretçileriyle güzel bir ticaret olur. Bütün Bodrum halkını fuarımıza davet ediyoruz.
Saat kaçta kaç arasında gezebilirler?
Saat 12'de başlayıp akşam 8 gibi sona erecektir. Bir de girişlerimiz ücretsiz.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Onu da ayrıca belirtelim.
Nezih Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Valla ben de bir Muğla'da yaşayan birisi olarak çok güzel bir coğrafyada, en azından bu coğrafyada da dediğimiz gibi Kamp karavanla kullanabileceğiniz müthiş bir ekipmanı tanıştırıyor Recep Bey. İkincisini düzenliyoruz. O yüzden ben de çok mutluyum. Destek veriyoruz sonuna kadar. Bölgenin ihtiyacı vardı çünkü buna. Hem karavan hem tiny house sisteminde. Çünkü doğru yapılmış tiny house'larla da aslında barınmamızla karşılayabiliyoruz. O yüzden ben bütün Recep Bey Bodrum dedi ama ben bütün Muğla 48'i Fethiye'den, Datça'dan, Marmaris'ten herkesi buraya katılıp en azından bu güzelliği görmesini istiyorum. Hem de bu Bodrum'u görmüş olurlar. Daha ne olsun?
Çok teşekkürler.
Çok güzel.
Erkin Bey, siz dünya turuna çıkmadan önce neler söylemek istersiniz?
Evet, geçen sene katılamamıştım fuara, merak ediyordum. Nezih abi hep anlatıyordu. O yüzden gelebildim, ayarlayabildim. Teşekkür ederim davet için gerçekten. Çok iyi hazırlanmış, çok düzenli yerleştirilmiş fuar. Güzel de başladı, oldukça renkli başladı. Tabii benim kafam biraz yolculukta ama yine de elimden geldiği kadar videolar çekip paylaşımlar yaparak destek olacağım ben de.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.